Evet arkadaşlar, şu anda Ulus'taki Tarihi İş Bankası'nın arkasına doğru Julianus Sütunu olarak adlandırılan Antik Roma dönemi sütununa doğru ilerliyorum. Julianus Sütunu 362 yılında Perslere karşı bir sefer düzenleyen Roma İmparatoru ki özellikle son pagan yani putperest Roma İmparatoru olan Julianus Apostata, yani Apostata kafir demektir. Julianus Apostata adına dikilmiş bir sütundur. Evet, burada çok güzel bir bahçe var, havuz var. Eski burası hükümet binasının bahçesi. O yüzden burası bakımlı. Evet, hemen şu an karşınıza gördüğünüz yerde ise yine hükümet konağının önündeki tesadüfen ortaya çıkan Roma yolu, Roma Caddesi. Burada Ankara Valiliği binası ön cephesinde bir kazı yapıldı ve Roma Caddesi ortaya çıktı burada. Şu an cam mekanlarla kapatılmış durumda fakat tozdan kirden tam olarak görünmüyor. Yine buradan çıkmış olan mimari eserler valiliğin ön tarafındaki bahçeye konulmuş. Evet, Julianus Sütunu karşımızda şu anda. Julianus Sütunu 362 yılında Perslere, İranlılara karşı sefere çıkan Roma İmparatoru Julianus'un kentten geçtiğini öğrenen Ankaralılar tarafından onu şereflendirmek adına dikilmiş. Yivli yığma taştan yapılmış. En üstünde bir Korint sütunu var. Yine andezit taşından bir kaidesi var. En altta gördüğünüz kaide ise sonradan yapılmış. Herhangi bir yazıt vesaire bulunmuyor üzerinde. Julianus'a ait olduğu ise %100 kesin değil. Sadece bir çıkarsama. Evet, Korint tarzı sütun başlığında herhangi bir yazıt vesaire yok. Ve bir zamanlar üzerinde muhtemelen dediğimiz gibi Julianus'un bir heykeli bulunmaktaydı. Bu sütun Ankaralılar, daha doğrusu eski Ankaralılar tarafından Belkıs sütunu olarak adlandırılmaktadır. Anadolu'da kime ait olduğu bilinmeyen eski antik yapılar hep Seba Melikesi Hazreti Süleyman'ın menkıbelerinde geçen Yemen Kraliçesi Belkıs'a atfedilir.